Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şişle çok güzel bir model paylaşımı yapacağım. E, modelim bu şekilde tek renk olarak da yapabilirsiniz. Ben iki renk üzerine kurdum. Rengarenk de yapabilirsiniz artık iplerinizi değerlendirmek için. E, şimdi modelimizi istediğiniz sayıda başlayabilirsiniz arkadaşlar. E, herhangi bir sayının katları olmasına gerek yok. Nerede kullanabiliriz bu modeli? Bebek battaniyesi yapmak için kullanabilirsiniz. Bebek yelekleri, bebek hırkaları, bebek örgüleri, büyük bayan yeleklerinde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben modelimin yapımında kartopunun bebe yününü tercih ettim. İki renk kullandım. Sarı ve beyaz olmak üzere. Ve üç numara örgü şişi kullandım. Hemen şöyle. Evet, şişim bu şekilde. Şimdi modelimin yapımına buradan devam edeceğim. Çünkü aynı mantıkla yapılıyor. E, lastik kısmını ördükten sonra tıpkı benim başladığım gibi başlayarak modeli yapabilirsiniz. Şimdi hemen şöyle ilk ilmeğimi sarı ipimi alıyorum. İlk ilmeğimi tek başına şöyle düz olarak ördüm. Sarı ipimle rengimizi bu şekilde değiştirdik. Şimdi bu şekilde ördükten sonra hemen sıradaki ilmeğimden itibaren modelimi yapmaya başlıyorum. Bakın. Direkt dediğim gibi lastikten sonra da bu şekilde benim yaptığım gibi başlayabilirsiniz. Hemen şu ara boşluğundan giriyorum. İlmek çıkardım. Şimdi ilmeğimin içerisinden düz olarak ördüm. Bu şekilde ilmek çıkardım. Devam ediyorum. Sıradaki ilmeğime de aynı şekilde bakın ara boşluğundan girdim. Bir ilmek çıkardım. İlmeğimin içerisine battım ve düz olarak ördüm. Sıradaki ilmeğimin şöyle aradaki boşluktan arkadaşlar buradan girdim. Bir ilmek çıkardım. İlmeğimin içerisinden bu şekilde düz olarak ördüm. Sıramın sonuna kadar aynı işlemi yaparak devam ediyorum. Tekrar şöyle yavaş bir şekilde göstereyim. Bakın sıradaki ilmeğimin şöyle ara boşluğundan girdim. Düz olarak ördüm. Sonra buradan bir ilmek çıkardım. Pardon. İlmeğimi düz olarak ördüm. Sıradaki ilmeğimin şöyle ara boşluğundan giriyorum. Bakın düz örgü örer gibi ilmek çıkardım. İlmeğimin içerisine battım ve düz olarak ördüm. Bu şekilde sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Herhangi bir şey yapmıyorum. Modelim ön yüzünde bu şekilde, arka yüzünde de yine göstereceğim. Ee, nasıl ördüğümüzü. O şekilde iki sıradan oluşan bir model. Çok da keyifli, kolay bir model gördüğünüz gibi.
Evet, bakın şimdi sıramın sonuna doğru geldim. Son ilmeğimi de bu şekilde ördüm. Aynı şekilde sıramın sonundaki ilmeğimi örmeden şişimin üzerine aldım ve sıramı tamamladım. Şimdi tüm ilmeklerimiz e, bir ilmek iki tane oldu. Yani iki katına çıktı kenar ilmeklerimiz hariç. Şimdi onları arkasında örgümüzün arka sırasında yok edeceğiz. Bakın arkasının görünümü de bu şekilde. Şimdi ilk ilmeğimi örmemiştim az önce kapatırken sıramın sonunda. O yüzden bunu bu şekilde ters olarak ördüm. Şimdi şu iki tane, bakın hepsi ikili ikili duruyor zaten. Bitişik olanları bir örüyorum. Bu iki taneyi birlikte ördüm. Bu şekilde. Sıradaki iki ilmeğimi yine aynı şekilde ikisini birlikte ters olarak ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi de yine ters olarak ikisini bir ördüm. Tekrar sıradaki ikiyi bir ördüm. Aynı şekilde devam ediyorum. Tüm ilmeklerimi ikişer ikişer örerek sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Arka yüzü de bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet kolay, keyifli bir model. Bu arada videomu beğenirseniz kanalıma abone olarak bana destek verir, videolarımı beğenip yorum yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca yeni yüklediğim videolarımdan haberdar olabilmek için e, kanalıma abone olduktan sonra zil butonuna tıklayarak oradan tüm seçeneğini seçerseniz yeni yüklemiş olduğum videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi zil butonunun üzerine tıklayıp zil e, butonun üzerine tıkladıktan sonra tüm seçeneği seçmediğinizde her zaman size bildirim gelmeyebilir. Bunu yapmaya dikkat edin. Hepsi kesinlikle ücretsizdir. E, bu şekilde bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunu da buradan sizlere belirtmek istedim. Evet, bakın sıramın sonuna kadar böyle iki iki ters olarak örüyorum. Hem çok keyifli, kolay hem de çok güzel bir model oldu. E, kesinlikle bozulma yapmayacaktır. E, battaniye yaparsanız eğer bu modelden, bakın arka yüzüne herhangi bir astar geçirmeniz de gerekmiyor. Tek renk olarak yapabilirsiniz bu modeli arkadaşlar.
Evet, bakın sıramın sonuna kadar geldim. Bu benim kenar ilmeğim. Bunu örmeden şişimin üzerine aldım. Şimdi bu sıramda aynı işlemi uygulayacağım. Bu kez beyaz ipimi alacağım. Hemen beyaz ipimi aldım. Bakın ilk ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi burada yine bakın bu ara boşluğundan battım, bir ilmek ördüm. Buraya batıyorum. İçinden girerek ördüm. Bakın ara boşluğundan battım, düz olarak ördüm. Sonra ilmeğimin içerisine giriyorum ve düz olarak örüyorum. Herhangi bir farklı bir işlem yok arkadaşlar. Bakın buradan şu ara boşluğundan battım, düz olarak ördüm. Şimdi bu ilmeğimin içerisine batıyorum ve düz olarak ördüm. Aynı şekilde sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Evet, bakın hep aynı işlemi yapıyorum. Burada ilmek sayımız iki katına çıkıyor ön yüzünde örgümüzün. Daha sonra arka kısmından yine eksilterek hepsini yok edeceğiz. Yani yine kendi sayımıza e, örgümüzü ulaştırmış olacağız. Evet, sıramın sonuna kadar geldim. Sıramın sonundaki ilmeğimi örmeden şişim üzerine taktım. Bakın sıramı tamamladım. Şimdi yine örgümüzün arka yüzünü çevirdik. İlk ilmeğimi tek başına ters olarak örüyorum. Sonra bakın ikili ikili duruyor. Hep ikisini bir, ikisini bir olacak şekilde ters olarak örüyorum. Bu şekilde bakın sıradaki ikiyi bir ördüm. Sonraki iki ilmeğimi bir ördüm. Sıramın sonuna kadar tüm ilmeklerimi bu şekilde ikisini bir örerek o artırdığım ilmekleri tekrar yok etmiş oluyorum.
Evet arkadaşlar, bakın modelim bu şekilde. Her yerde kullanabileceğiniz bir model. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.